Taş'tan herkese merhabalar. Ben Mustafa.
Ben de Onur.
Onurcuğum hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk abi. Sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Bugün yine Yamaha Mototaş'tayız. Showroom'dayız.
Evet.
Ve yine iki bin yirmi birin yeni modellerinden birisi olan Tracer dokuzu çekeceğiz. Onu anlatacaksın.
Evet.
Tane tane konuşmaya, seni dinlemeye özen göstereceğim. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz gerçekten gelen yorumları çok önemsiyoruz. Çok dikkate alıyoruz, dinliyoruz, okuyoruz, bakıyoruz. Ne demişler diye bazı arkadaşlar demiş ki ya çok konuşmuşsun.
Evet.
Ben bunu hep yapıyorum zaten. Onur'un e, laflarını kesmişim falan. Tamam, bu sefer birazcık daha tane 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 konuşmaya gayret göstereceğim. Bu arada bizler için yorumlarınız çok değerli. Hiç çekinmeden aklınıza gelen, izlediğiniz, bizlere tavsiyelerde bulunabileceğiniz bütün her şeyi yorum kısmında yazabilirsiniz. Bizlere tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Hazırsak o zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Yamaha Tracer dokuz iki bin yirmi bir yeni model, kırmızısı var yanımızda. Neler var neler yok. Uzman satış temsilcimiz Onurcan bizlerle.
Şöyle anlatayım öncelikle. Ee, bu normal G T değil. Yani normal Tracer dokuz. Aralarındaki farkları anlatayım. Ondan sonrasında genel anlamda yine seninle konuşalım abi.
Tamam.
Şöyle G T'de e, yukarı aşağı shifter geliyor. Shifter'ı da açacak olursak yukarı aşağı debriyaja basmadan belirli bir e, devir saati aralığında debriyaja basmadan vites değiştirme özelliğine sahip. Normalde de opsiyon olarak ekleyebiliyoruz. Aynı şekilde iki yan çanta geliyor G T'de, G T modelimizde. Onda da full face içine kask sığabiliyor. Birer tane sağ ve solda. Aynı şekilde K Y B ön amortisör yarı otonom ayarlanabilir. Ön ve arka aynı şekilde yarı müdahale edilebiliyor. Sabitleme ve
Şimdi şu kafa karışıklığını gidermek için söylüyorum. Normal Tracer dokuz ve G T arasında şöyle bir fark var. Normal Tracer dokuz önümüzde gördüğünüz gibi bunda aksesuar çantayı dışarıdan alabiliyorsun.
dışarıda, yani haricen alabiliyoruz.
Orijinal ama fiyatı ödedim G T'de orijinal çantasıyla birlikte geliyor üzerine.
Yamaha'dan alabiliyoruz. Standart üzerinde geliyor.
Standart donanım olarak geliyor. Quick Shifter var ama bunda yok.
Yukarı aşağı bunda yok.
Tek fark bu. Quick Shifter zaten bir önceki videolarda anlattık. Oradan izleyen arkadaşlar var. Ve sadece amortisör farklı mı var yoksa bu kadar mı arasında?
Var. Elci kısıtma var.
Ne farkı var?
on kademeli elci kısıtma e, özelliği geliyor.
Tracer, ama şimdi şöyle bir durum var. Biz bugün G T'yi mi anlatıyoruz, Tracer dokuzu mu anlatıyoruz?
Arasındaki farkı.
Arasındaki farkı güzel yakaladım.
Evet.
Tracer dokuzda bu yok ama G T'de elci kısıtma var.
Evet. Elci kısıtma on kademeye kadar ayarlayabiliyorsunuz.
Başka ne var? Hı hı.
Hız sabitleme ikisinde de var. Bir öncekisinde de, bir önceki kasasında da vardı.
Tamam.
Sağ kütükte yağı dışarı taşılar. R birdeki gibi. Yani M T dokuzda da aynısı vardı.
Hı hı. Hı hı.
O videomuzda da tabii S P'de de vardı.
S P'de de vardı. Şuraya bir yere bırakıyoruz. Eğer o videoyu da izleyebilirsiniz rahat bir şekilde.
<laughs> üç buçuk inç ikiz e, T F T ekran geldi bunda.
Hı hı.
Yine aynı şekilde dokuz S P'deki kullandığımız ekran gibi. Spin Forged yine hafifletilmiş jantlar, motor bloğumuz tamamıyla değişti. Pistonlar vesaire hepsi hafifletildi. Komple alüminyum şasiye dönüştü. Onun haricinde motorun özelliklerine gelecek olursak da teknik verilere, fabrikasyon verilerine.
Şimdi başlıyoruz. Yani Tracer dokuzu, yani bu motosiklet modelini anlatıyoruz. Buyur.
Evet, şu an bu başlıyor.
Hı hı.
Ee, sekiz yüz doksan C C fakat Tracer dokuz olarak E, piyasaya sunuluyor.
Hı hı. Geçiyor. Geçen sefer bununla ilgili yine bir yorum vardı.
<laughs> Evet.
Onur çok takılıyor bu arada. Yani takılmış, dedi ki ya abi e, ben dokuz yüz cc değilim ama sekiz yüz doksan yazmış arkadaşlar falan diye.
<laughs> Yok.
Tabii ki bazen böyle on cc kayırabiliyoruz yani, değil mi? O da gitsin diye.
Aynen öyle. Yani piyasaya öyle sunuluyor fakat e, yani alıcı, yani buna takılan kişiler de aslında haklı.
Hı hı hı.
Çünkü ruhsatta sekiz yüz doksan yazıyor ama ismi e, Tracer dokuz olarak geçiyor.
Geçiyor, haklı. Tracer dokuz ya da yedi yüzlük bir motosiklette altı yüz seksen cc olabiliyor ama yedi yüz cc olarak geçiyor gibi gibi gibi.
Aynen öyle. Onun haricinde e, baştan sona zaten değişti motorumuz.
Hı hı.
Biz burada bir de üstüne şey koyduk. E, motor bloğu koruma koyduk.
Hı hı.
Bunlar da iki bin dört yüz lira kadar bir fiyatı. Tabii orijinalinde bu yok.
Normalde orijinalinde bu yok değil mi?
Hani soran olursa diye söylemek istedim.
Hı hı.
Sağ ve sol kısımlarda bunlar geliyor. Haricen koltukları değişti. E, inanılmaz derecede konforlu oldu.
Hı hı. Yumuşak ve e, rahat, benim gibi böyle konfor arayan arkadaşlarıma birebir tavsiye ederim.
Yumuşak. Uzun yol için çok güzel.
Zaten e, Tracer yedi arasında da farklı olarak göze gelen e, en büyük detaylardan bir tanesi de koltuk ebatının birazcık daha büyümesi.
Evet.
Geniş, yani e, rahatlık daha ön planda tutulmuş, konfor daha ön planda tutulmuş diyebiliriz.
Evet, bunda böyle oldu.
Peki başka neler var bizi heyecanlandıracak olan? Yani çok güzel bir ekranı, çok güzel bir far aydınlatmasını görüyorum. Kırmızı zaten başlı başınca beni e, cezbediyor.
Evet.
Hani kırmızı olsun, beş lira fazla olsun, ben hep söylerim bunu.
<laughs> Bir de çok normal bir kırmızı gibi değil. Hani eski iki bin on yedi iki bin on sekiz Tracer yedideki gibi koyu kırmızı değil.
Hı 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 hı. Hı hı.
Biraz daha bu böyle göze batan kırmızılardan. Onun haricinde yine teknik özelliğe gelelim. Altı sürüş moduna ait e, motorun ve sizin almış olduğunuz pozisyona göre e, viraj içi e, hem aydınlatma hem de destek sağlayan bir e, elektrik sistemi var.
Hı hı. Hı hı.
E, dokuzda, dokuz G T'de daha doğrusu bu viraj aydınlatması var. Gündüz ledlerimiz mevcut. Onu da videoda zaten gösteririz detayları.
Tamam.
Baştan sona hepsi led, arka da aynı şekilde.
Hı.
E, halojen kalktı artık bunda.
Sen ama hep G T'de olan farklar bu sefer demesinler abi. Tracer dokuz diye girdik ama hep G T'nin özelliklerinden bahsettik.
Araya araya kaçıyor. Aklıma geldikçe ama.
Peki aralarında yirmi bin lira gibi bir fiyat farkı var G T ile arasında.
Evet. Şu anda öyle.
Tabii G T birazcık daha revaçta olacak gibi. Ee, hem fiyat diğer muadillere göre ve donanım, ekstra donanımlarına göre iki modelde tabii ki tercih sebebi olacak ama ilk şöyle baktığın zaman teknik verilerde sekiz yüz doksan cc, güzel e, Bridgestone Battlax serilerinin lastiğini kullanmış, yağ kütük değişmiş,
Tabii. yüz on beşten yüz on dokuz beygire yükseltildi.
beygir yükseldi, koltuk değişmiş, renkler yine revizasyonlar, işte led aydınlatmalar, T F T ekrana bakıyorsun, iki parçada iki model, onu da detaylarını da vereceğim bir şekilde gerçekten bir göz gibi.
Lütfen. İkiz.
Yani görüntü anlamında gerçekten motosiklet kendisini ben buradayım dedirtiyor.
Evet, sınıfının en çok satan modeli ve e, kilo bakımından da en hafifi iki yüz yirmi kilogram dolu bir şekilde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, yakıt ortalaması yüz kilometrede beş virgül sıfır.
Fabrika verisi tabii ki bu.
Tabii fabrika verisi. Biraz da açmama imkanınız yok çünkü üç silindir.
Hani gazı açtığımız zaman o iç silindir motosikleti.
<laughs> O ses, o uzun yola çıktığınızda o biraz sizi şey yapacaktır.
Evet. İsteyecektir diyorsun yani, gaz vermek isteyecektir.
İsteyecektir tabii. Canınız çekiyor yani ister istemez.
Ee, ya detaylarına şöyle bakıyorum. Sıvı soğutması olsun, motorun egzoz tipi, yani tip olarak, görsel olarak beni çok ikna etti.
Bence de.
Yani arkadaşlara da buradan sormak istiyorum. Yani görseli hakkında neler söylemek istiyorlar? Muhakkak yorum kısmına yazsınlar. Ben görsele ikna oldum. Yani oturduğun zaman şu koltuğun değişiyor olması da Rahatlığa da beni ikna etti.
Evet. Aynı şekilde sözünü kestim bu arada abi.
Hı hı.
Bu bir buçuk santimetre alçaltılabiliyor. Aynı şekilde Yamaha'nın da
Hı hı. Seleden mi alçalıyor yoksa amortisörden mi?
arka koltuğu aç, e, arka seleyi açıyoruz.
Hı hı.
Arka seleyi açtıktan sonra orada bir kilit var. Parmağımızla çekip ön koltuğu da kaldırıyoruz.
Hı hı.
Onun altında ha, bir plastik parça var.
Rahat bir şekilde ayarlanabiliyor.
Onu çevirip bir buçuk santimetre kadar bir destek sağlıyor alçaltılma.
Okey. O zaman işte kısa ya da uzun boylu arkadaşlar hep soruyorlar ya işte ayarlanabiliyor mu, nasıl oturacağız, ya motor güzel ama bana yüksek gelir.
Evet.
Özellikle tabii ki kadın kullanıcılar bunları söylüyor. Çünkü boyları biraz daha ortalamanın altında genel itibariyle. E, diyorlar ki işte her modelde de tercih ettiğim motosikletlerde koltuk ayarlansın istiyorlar. İşte e, Tracer dokuzda da tam onlara hitap edecek, onların işine yarayacak güzel bir detayda konumlandırılmış durumda.
Yetmedi mi?
Yetmedi.
Alçak sele. <laughs> Servisimizde yani Yamaha'nın göndermiş olduğu e, bu parçanın üstünde tabii ki yok ama destek sağlayabiliyoruz servisten yedek parça kısmından.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, onda da bir buçuk santimetre kadar, yani toplamda hem alçaltma kiti hem koltuğuyla birlikte, selesiyle birlikte üç santimetreye kadar e, bir alçaltılma elde ediyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde.
Çok güzel. Ben mutlu oldum. Umarım kullanıcı arkadaşlar da çok mutlu olacaklar. Peki elcik koruma geliyor. Orijinalinde üzerinde var, standartında var.
Elcik koruma standartına geliyor artık.
Aynalar gayet güzel, minimal ve arkayı gösterecek boyutta ayarlanmış. Nissin fren kaliper sistemlerini görüyoruz.
Evet.
Güzel mi? Ne düşünüyorsun Nissin hakkında?
Nissin Honda da kullanıyor. Yani herkesin bildiği bir marka aslında.
Evet. Evet, Honda'da daha çok aşina olduğumuz bir markaydı.
Evet.
Bu sefer Yamaha Tracer dokuzda da kullanılmış. Ee, anahtarı koyduğumuz yer, taktığımız, çalıştığımız yer çok böyle güzel, kompakt yapılmış.
Çok rahat.
Gizli böyle aslında bölmeler içerisinde çok göze gelmiyor ve rahatsız etmiyor.
Evet.
Hani hırsız yoklamaya gelse lan bunun anahtarı nerede diye birazcık arar yani.
<laughs> Evet.
Aramaz değil, öyle söyleyeyim. Lastik çapları gayet güzel. Lastikten biraz bahsettik. Bridgestone Battlax dedik.
Evet, Battlax.
On-road bir motosiklet, yani yol yapabileceğiniz motosiklet. Tabii ki şehir içinde birazcık zorlayabilir.
Aynen öyle.
Hacimli oluyor olması, güçlü oluyor olması ama gaz açacağım ben ama konfora da ihtiyacım var.
Buna da bindik ama çok dengeli motor. Açık söyleyeyim. Yani e, farklı markalara da bindim.
Gerçekten öyle. Hı hı.
Ama bu gerçekten hani bu markada çalışıyorum diye değil ve bu, bu aynen sınıfın en iyisi.
Sınıfın en iyisi diyorsun ha. İddialısın yani.
<laughs> Aynen öyle.
Güzel. Ee, farklı e, aksesuarlar da yapılabiliyor tabii ki.
Yapılabilir. Tank petleri, torpido koruma.
Örneğin bir e, korumayı da gösterdik orada. Orijinal kendisinin ekstra bir ürünü Yamaha'dan da satılan.
Çok güzel.
E, çift disk görüyoruz. Fren kaliperlerinden bahsettik.
Frenler.
Yani güvenlik ve donanım anlamında iki bin yirmi bir teknolojisini Yamaha yine konuşturmuş durumda. Yan çanta harici olarak satın alabiliyorsunuz. Güzel bir kırmızı, yani motorun rengine göre e, renklerle de oynanabiliyor.
Kapakları değiştirebiliyorsunuz bu arada. Kişiselleştirebiliyorsunuz.
E, zaten Yamaha showroomlarında şöyle bir bölme oluyor. Oraya gidiyorsunuz, bir monitör var.
Evet.
Ekrana diyorsunuz ki kendi motosikletini yarat diye tamamen kişiselleştirilmiş özellikleri hakim bir motosikleti sıfırdan tasarlayabiliyorsunuz. Gerek rengiyle, gerek tasarım ve işte üzerine gelecek aksesuarlarıyla istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz.
Evet.
E, kimler tercih eder?
Birazcık tüyo verdik ama yol yapacaklar diye.
Ya kim Tabii yol yapacaklar hem şehir dışı hem şehir içine de uygun bir motor aslında.
Hı hı.
Gidonu çok geniş olduğu için belki aralarda zorlanabilirsiniz ama hani kullanıcılar için söylüyorum.
Hı hı.
Ee, onun haricinde manevra kabiliyeti ve dengesi çok iyi olduğu için kolaylıkla kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Şehir içi ve şehir dışı. Ee, gayet mutluydum yani ben de varken. <laughs> O da güzel bir motordu.
Süper, keyifli. Eklemek istediğiniz bir şey var mı unuttuğumuz arkadaşlar? Tabii ki her seferinde söylüyorum ben ama Onur, showroom içerisinde kullanmadan bir inceleme yapıyoruz. Yani aslında ön bir tanıtımı olmuş oluyor bizim için.
Evet.
İnceleme de denemez buna tam anlamıyla. Buna e, biz aslında tanıtım yapıyoruz. Tam bir inceleme de denmez ama ileriki zamanlarda kullanacağız, sahada olacağız, sürüş modlarını, virajda nasıl, nasıl duruyor, nasıl kalkıyor, bütün verileri, bilgileri sizlerle paylaşıyor olacağız. Onu da buradan sözünü verelim arkadaşlara.
Evet. Verelim bizzat.
E, şimdi şey olabilir, başlıkta işte inceleme yazdı, biz girdik tanıtımla karşılaştık falan olmasın diye bunu tabii ki de söylemek istiyordum.
<laughs>
Ön cam ayarlanabiliyor mu?
Ön cam e, manuel olarak ayarlanabiliyor.
Hı hı.
Yani şunu tasvip ediyorum ben aslında.
Hı hı.
Bu yeterli bir cam şehir içi için.
Hı hı.
Ama normal yani yurt e, yani şehir dışına çıkacaksanız eğer bir tık büyük e, spor cam değil de tur camı alıp bunu buradan yükseltebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hareket ettirebiliyoruz yani.
Ve hani e, takriben bir beş santimetre falan yükselip alçalıyor ve beş santimetre distribütör olduğumuz Puig markada var.
Puig'te var mı peki? Bizim Puig'te? Aynısı. O zaman ne yapıyoruz? Hemen bir ürün yerleştirmeli. Aşağıdaki hemen açıklama butonunda bulunan efendim mototaş nokta com nokta tr adresi üzerinden Puig ürünlerini ve Tracer dokuza göre bütün aksesuarlarınıza girip oradan göz atabilirsiniz diyoruz. Güzel.
Aynı şekilde mağazamızdan da yardımcı oluyoruz.
Ya oradan baksınlar, sonra mağazaya da <laughs> gelebilirler.
Tabii buraya gelsinler.
Onu zaten burada bütün arkadaşlar gerçekten iyi bir şekilde full tempoda çalışıyorlar.
Aynen öyle. Yardımcı oluruz.
Sizlere yardım edebilmek için, hizmet sunabilmek için ellerinden gelenin fazlasıyla çalışıyorlar. Peki böyle bir motosiklete sahip olduktan sonra bakım aralıkları nedir? Kaç bin kilometrede bir oluyor?
Normalde bin bakım, e, rodaj bakımına gelmeniz gerekiyor. Tabii standart.
Standart olarak bütün motosikletlerde olduğu gibi.
E, on binde bir ama arada yani beş binde bir de gelebiliyorsunuz.
Hı hı. Ara bakımları aslında değil mi?
Gelmenizi tavsiye ederiz. Tabii ara bakımları tavsiye ederiz.
Okey. Süper. Zaten Yamaha markası artık rüştünü ve kendisini ispatlamış bir marka. Yedek parça, servis, bulunurluk anlamında da e, Türkiye'nin birçok noktasında ulaşabileceğiniz bir marka model haline gelmiş durumda.
Evet.
O yüzden böyle motosiklete sahip olduk ya bizim usta anlar mı, ne yaparız, ne deriz diye düşünmeyin. Yamaha'nın bütün yetkili servis ve bakımlarını yaptırabileceğiniz her lokasyonda, e, çoğunluklu bölgelerde artık servisler ve yedek parça bol bol var ve bulunabiliyor.
Evet. Her yerde var.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Unutmayalım arkadaşlar. Lan gene hiçbir şey anlatmışsın demesinler diye yani soruyorum sana.
<laughs> Yok. Vallahi şöyle hava kanalları yapılmış. Benim dikkatimi o çekti aslında.
Hı hı.
Sağ ve sol kısımda biraz daha aerodinamikte hani e, uzun yolda yere basması için çok hoşuma gitti, evet.
Hı hı. Tam Tracer dokuz yazısının arka tarafında gerçekten o bir rüzgar geçişleri var.
Orada bir hava kanalı yapmışlar.
Marka logo.
Hafifletilmiş şasi zaten.
Hı hı.
Ee, sınıfın en hafifi ve en çok tercih edilen modeli. Bence işin sonu bu.
Ayaklar açılıp kapanabiliyor. Orta sehpamız var, yan sehpamız var.
Tabii. Hepsi var.
Yani standart donanım olarak ekstra size harici bir masraf sadece herhalde Tracer dokuz aldığında belki bir arka top kesti, çanta demiri ve çanta ve yan çanta.
Paket. Yani evet.
Çünkü şehir içi kullanacak olan arkadaşlar çok fazla yan çanta tercih etmiyor.
Quick Shifter'ı da tavsiye ederim ben. Şöyle harici alabiliyorlar.
Harici de alabiliyorlar değil mi? Onu bağlayabilir ekstra aksesuar olarak.
Menüde, menü tuşunda zaten menü kısmında daha doğrusu e, onun Quick Shifter bölümü var.
Hı hı, hı hı.
Fakat ben denemeye çalıştım. On off yaptım. Ona geçmiyor.
O geç.
<laughs> Off'a da aynen <laughs> off'a geçiyor otomatikman.
İyi bozmamışım motosiklet deneyeceğim diye bu. Peki stoklar ne durumda arkadaşlar? Bu e, güncel fiyat bilgisi tabii ki paylaşmıyoruz. Çünkü değişkenlik gösterebiliyor video burada kaldığı süre içerisinde.
Evet.
Bazen şu yorumu da alıyorum ben. Ya anlatıyorsunuz ama arıyoruz motor yok dediler.
Yok motor. Evet.
Ben dedim gelecek, hep gelecek diyorsunuz, motorlar nerede diye sorular da geliyor bize.
<laughs> Yani şöyle her ay belirli bir adet de getiriyor, gönderiyor yani Yamaha ama
Hı hı. Peki e, önceden sipariş verebiliyor mu arkadaşlar? Ön sipariş falan oluyor mu? Nasıl yapacaklar?
çoğu markada da olduğu gibi sipariş özel çalışamıyoruz.
Hı hı.
Yamaha bize her ay sonunda tahsisliyor. İşte diyor ki bu kadar motor gelecek, şunlar şunlar gelecek.
Hı hı. Hı hı.
Biz de onun doğru, yani o doğrultuda önümüzü görerek müşterilerimize e, bir dağıtım yapıyoruz.
Süper. O zaman en doğru ve en net bilgiyi aşağıdaki açıklama kısmında bulunan telefon numaralarını arayarak uzman satış temsilcilerinden net doğru bilgiyi öğrenebilirler.
Evet, bizi arayarak aynen öyle.
Hem fiyat bilgisi, hem stok bilgisi, hem renk stok bilgisi, aksesuar.
Tabii ki.
Yani aslında şöyle söyleyeceğim. Motosiklete dair aradığınız bütün her şeyi o telefon numarasından bulabileceksiniz. Bu kadar söyleyebiliriz.
Ulaşabilirsiniz, evet.
Başka son eklemek istediğim bir şey var mı? Artık kapatalım diyorum videoyu.
Evet, kapatalım artık.
Bu sıkıldık mı? Ne oldu böyle?
<laughs> Yok yok, kusura bakma.
Onur, Onur böyle evet abi kapatalım falana bağladım böyle.
<laughs> Evet abi kapatalım. Yok abi kapatmayalım aslında da şöyle e, anlatacaklarım bu kadar. Eklemek istediğim.
Şimdi sen M T'cisin ya birazcık böyle hani e, M T serilerini çok seviyorsun ya.
Tamam. Evet abi.
Gerçekten şeffaf olmak gerekirse teşekkür ederim M T serisi.
Tişörtün de güzelmiş bu arada. Evet.
Yamaha'dan <laughs> orijinal.
<laughs>
Yani Tracer dokuzu tavsiye eder misin? Bir M T kullanıcısı olarak.
Tavsiye ederim.
Neden tavsiye edersin?
Ben aslında pişmanım.
M T aldın mı? O kadar yani.
Hayır hayır.
<laughs> Tracer.
Tracer sattığıma keşke ikisi de olsaydı. <laughs>
E tabii ki yani istiyoruz hep birçok motosikletimiz olsun ama.
Hepsi olsun keşke, evet. Valla hem her yola geliyor öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Hani uzun yolda yapabiliyorsunuz, şehir içinde kullanabiliyorsunuz, hızlı yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, rahat bir motor, çok rahat bir motor. Özellikle cam konusunda, yani rüzgar konusundan muzdaripim ben.
Hı hı. Hı hı.
Bunda hiç böyle bir problem yaşamadım.
Ama naked yani bu da işte on-road yol motosikleti olduğu için birazcık daha hani o aerodinami ve rüzgar camı.
Tabii. Aynen öyle.
Yani sen de e, motosikletin M T serisine cam koyduğun zaman rüzgarı keser ama çirkin olabilir.
Bir kı-, aynen bir kısma kadar.
İşte bunu o aerodinamiğe yedirerek işte tatlı motosiklet görüntüsünü yapmaya çalışmışlar. Farklı hangi renkleri var?
Çalışmışlar, yapmışlar. Heh, farklı renklerine gelirsek koma yeşili, e, ikon performans rengimiz var.
Hı hı.
Yani bu G T'deki renk.
Abi bir şey diyeceğim. Neye benziyor bu ikon perma? Griye benzeyen değil mi şu mat olan?
R bir M.
R bir M'e ben hmm, özel renk.
Onu, onu <laughs> ona benzetmişler.
Hmm. Şey gibi oldu biraz. Sen anlatırken böyle renk kodu veriyormuşsun gibi de o yüzden soruyorum böyle.
Ee, onun harici ya ismi öyle geçiyor, ben de öyle söylemek durumunda kaldım.
Hı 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 hı.
Bir de kırmızı, yani bu şekilde. Üç rengimiz mevcut.
Ben şunu söylerim kişisel tercih olarak beş lira fazla olsun, kırmızı olsun <laughs> diyorum yine her zamanki gibi.
Kırmızı olsun. <laughs>
Ee, kapatıyoruz artık.
Kapatalım.
Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Nacizane Tracer dokuzun iki bin yirmi bir model teknik özelliklerini Onurcuğum anlatmaya çalıştı.
Evet.
Nacizane neler gelmiş biz de genel anlamda şöyle bir tanıtımını yaptık. Daha az önce de dediğim gibi ilerleyen zamanlarda daha detaylı incelemelerini de bu kanalda sizlerle birlikte paylaşıyor olacağız. Merak ettiğiniz bütün sorular için aşağıdaki açıklama kısmında bulunan telefon numaraları arayarak uzman satış danışmanı arkadaşlarımızla iletişim kurabilirsiniz. Web sayfamızı ziyaret edebilir, ürünleri, aksesuarları ve motosiklete dair her şeyi de bulabileceksiniz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.